Hindiyi 365 gün kesmiyoruz. Yılbaşı gecesi kesiyoruz. Bu da tamamen pagan kültüründen kalma ve Avrupa'ya geçmiş. Avrupa'da da bir dönem yasaklanmış aslında yılbaşı kutlamaları. Hristiyanlar sonra bakmışlar ki baş edemiyorlar. Ona bir Hristiyan kisvesi giydirmişler. Yılbaşını Hristiyan kutlamasıyla bezemişler ve dünyaya sunmuşlar. Bence de başarılı olmuşlar.
Çok hocam.
Biz hala bunu yapamadık.
Hem ticari kısmı var hocam.
Tabii.
Çok ciddi pazarı var bu iş.
Bu hindi her zaman yersiniz ama yılbaşında yemeyin. Çünkü Peygamberimizin bazen şöyle bir uygulaması vardı. Kafirler bir şey yapıyorsa tersini yapıyordu. Onların yaptığının aynısını yapmıyordu. Saçlarını uzatmışlar ya Resulallah erkekler. O zaman ben kısaltayım diyordu. Saçlarını kısaltıyorlar, böyle kesiyorlar. Ben uzatayım diyordu. Tırnaklarını böyle kesiyorlar. Ben farklı keseyim diyordu. Onlara benzemeyin. Onlara benzemeyin. Letettebi'anne senene men kâne kablekum şibran bi şibrin ve ziraan bi zirain lev dehalu cuhra dabbin ledehaltumuh. Geçmiş ümmetleri, milletleri öyle takip edeceksiniz ki onları karış karış, arşın arşın takip edeceksiniz. Onlar kertenkele deliğine girse siz de gireceksiniz. Bunlar Yahudi ve Hristiyanlar mı ya Resulallah? Evet, başka kim olacak? Taklit. Taklit etmeyin diyor. Kendiniz olun. Bir millet kendisi olursa, yemesi, içmesi, kültürü, bak Türk mutfağı diyoruz değil mi? Bir milletin örfü, ananesi, folkloru olacak. Türk folkloru, türkümüz var, şarkımız var, ilahi ezgilerimiz var bizim, oyunlarımız var, düğünlerde, derneklerde, çocuk oyunları var, okullarda bize ait olacak. Biz Yunan'ı, Bulgar'ı, Fransız'ı taklit etmeyelim. Bize ait. Biz maalesef onlar ne yaparsa aynısını yapıyoruz. Noel Baba kıyafeti giymek tam bir ne diyeyim, ahmak desem ceza alırım. Şimdi <laughs> efendim sıkıntılı. Neden? Çünkü Noel Baba bir papazın kıyafetidir. Ama biz de Noel Baba'nın yerine çok güzel kıyafette bir sembol bulmalıyız. O da bize ne bileyim kış ortasında gelsin. Kara kışta gelsin ya da Kadir Gecesi gelsin. Çocuklarımızın başını Kadir Geceleri hediyelerle donatalım. 1000 aydan daha hayırlı bir yılbaşı ne ki 365 gün. Ama bir Kadir Gecesi 83 seneye bedel. O gece ben niye çocuğa hediye vermeyeyim?
Ama bugüne kadar hiç düşünmedik ve yapmadık. Değil mi? Yapmadık. Çocukları özendirelim. Buradan çağrıda bulunuyorum. Ey Türk milleti, ey İslam ümmeti, Kadir Gecesi bizim Nasrettin hocamız ya da Dede Korkut'umuz bir kıyafetle gezsin çarşıları, pazarları ve sabahları çocuklar onun getirdiği hediyeyle uyansınlar. Zor bir şey değil ki. Yılbaşı gecesi alacağına bu sefer çocuk her sene Kadir Gecesi'ni iple çekecek. Kadir Gecesi gelse de hediye alsınlar diye. Yapalım hep beraber. Değil mi? Buna mani bir şey yok ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.